Gel.
Gidelim orada.
Bura nereye gidiyor? Ananı sikeyim.
Acil çıkış.
Acil sekiz.
Bu ne böyle? Vay bacının amına koyayım.
Evet.
Bu ne?
Oğlum o.
Aa şeyin oraya çıktık lan.
Bu ne oğlum?
Deliğin oraya çıktık.
Oğlum aşağı nasıl ineceğiz?
Gel gel bak buradan bir yol gidiyor. Bak bayağı inmişiz ama ha.
Oğlum Hamza sen gerçek hayattaki haline benziyorsun lan.
Aşağı nasıl?
Nasıl ya?
Gel gel bak buradan bir yol gidiyor.
<laughs>
Tamam.
Bu ne lan bir şey moruk.
Evet. Adam vurdu bir tane. Ben yine atladım boşluğa. Bilmiyorum nereye düşeceğim.
Atla atla gel. Gel gel.
Hamza git ona doğru.
Bir yere düştüm.
Nasıl iniyor amına?
Yarrağı yedim. Boğuluyor mu? Ne oluyor amına?
Oğlum nereye atladın lan salak ya.
Oyun ufaktan bir
Kanka sen ne neredesin?
Neredeyim?
Oğlum bu ne?
Ne tarafa atla diyoruz. Adam nereye atladı ama?
<laughs>
Abi görmüyor.
E, uyuluyor mu? Uyuluyor gelin.
Uyuluyor.
Uyuyabiliriz Berat. Sanki senin Türkçen çok iyi amına.
<chuckles>
Uyuluyor.
Amına koyayım. Sanki kendi C bir Türkçe biliyor da bana laf atıyor. Sikeceğim ağzını. Lazım oğlum ben Rizeliyim. Ne bekliyorsun benden amına?
<laughs> Uyuluyor.
Ya.
Ufak dodge attım abi. Lan bu ne?
Oğlum oluyor. Kaçakçı gibi ağaç kesiyorsunuz. Ne kadar hızlısınız ama. <laughs>
Amına koyayım var mı aşağıda? Yok. Ben iniyorum dayı.
Sen in bakayım Berat.
Oğlum durun lan.
Ölmezsem gelirsiniz.
Oğlum ben arkada kalmayayım lan. Beyler.
<laughs> Oğlum korkuyor musun?
<laughs> Böyle. Böyle. Böyle.
Tamam Berat'ın da hadi inelim.
Shift S.
Ananı sikeyim bayağı iniyor moruk bura.
Efkarlanalım ama.
Oo oğlum söylesene baştan ya. Dur geliyor şimdi Sibel'im.
Ya ne Sibel'im ya? Efkarlanıyorsunuz mu amına koyayım? Ben amına kodum korkaklara. Gelin lan. Hamza ver lan müziği. Dın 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 dın. Vallahi lavuk orada.
Aşağıda bir tane daha var he. Sağda.
Kaybedemeyiz. Çabuk dönün. Biriniz kaldırın beni.
Oo.
Dur dayı.
Hamza'yı da yatırdı.
Öleceğim ka beni de kaldır.
Dur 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 dur.
Ananın amına koyayım, ananın ananı.
Ya abi ne yap?
<laughs> Oğlum Hamza.
Şimdi dur Volkan Konak.
İnandık doktorlara. Ayrılık defterini elimize verdiler. Doktorlar da ne bilir ona.
<laughs> Ne yapar deli Allah'ım ya.
Counter'da şarkı söyleyen bir adam var ya, onun gibi ama.
Kandırdı derdim.
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık kalmaz, benim bahtım
Oğlum kesin.
Abi <laughs> ne yapıyorsun ama?
kara. Divranın yalisine var. Oğlum şimdi babam kalkıp mermiyi basacak, ben sesi de söyleyemiyorum ama.
Çenesini sik.
Dümdüz ettik. O biçimde sur çektim. Bir de bungalovumuz var amına koyayım. İşte baksana amına.
<laughs>
Hem de deniz manzaralı. Allah'tan benim gibi Laz bir müteahhit var başımızda amına.
<laughs> Helal olsun be.
Lan.
Çalıyor çırpıyor.
Oğlunu atsın.
Ananı sikeyim.
Geliyor.
Oğlum zıplıyor bunlar.
<laughs> Geliyor.
Abi.
Geliyor. Opsiyona.
Gelemiyor da. Ananı.
Abi,
Anasını sikeyim.
Oğlum. <laughs>
abi geliyor. Du gibi.
Abi geliyor.
Abi.
Abi yanıyor.
Sesiniz gelmiyor bana.
Nasıl gelmiyor?
Nasıl gelmiyor?
Nasıl gelmiyor?
Ha tamam, ben kulaklığın sesini kısmışım ya.
Hadi abi.
Takım elbise adam ben.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına?
Favorim bu ya. Favorim bu. Bak hakikaten ne güzel yere geldi. Deniz manzara hem de yat bile var ama.
Fenasal.
Tık amına.
Oğlum aşağıda ne bulmayı planlıyorsun amına koyayım? Zırh yok sikimin.
Oğlum bir şey buluruz illa ki de. He?
Ne yapıyoruz?
Sence Hamza?
Bence kesin buluruz.
Hadi dalalım ama. Dört kişiyiz oğlum. Deviremeyeceğimiz canavar yok şu an. Shift S ile daha hızlı inersiniz. L ile de çakmak çakın.
Shift B.
Mağazaya, mağaraya iniş müziği.
Oğlum burası uzun.
Bence bu gece Türk futbolunun geleceği için Adnan Polat'a verelim. Biliyorsunuz Avrupa'da çok başarısız, çok başarısız.
Siktir lan oradan, siz o parayla anca borcunuzun yarısını ödersiniz oğlum.
Ya
Para Aziz Yıldırım'ındır.
Aziz Yıldırım yarrağımı yesin amına koydum. Parayı Beşiktaş'a.
Beşiktaş da kimmiş? Galatasaray gibi büyük bir kulüp dururken bu altın gibi
Ananın yarrağını sikerim senin taşak.
Hadi gidelim.
Amınıza kodurtmayın, verin lan şu parayı Beşiktaş'a. Oğlum hepinizi sikeceğim amına koydum çocukları.
Altı attık lan size yardak kafalı.
beş saniyede yirmi tane ağaç devirdiniz. Aa, konuk bir tane daha devirdi. Adam köylü olduğunu belli ediyor ya.
<laughs>
abi ben zorbalanıyorum, ben çıktım.
<laughs> Hayır lan. Yani
Ne halı taşır gibi taşıyor lan odunu.
Ha siktir. Eski gün eski günler değil amına koyayım. Bu sabah
Ya oğlum güncel.
Abi
bu sabah
<laughs> Güncel.
geri sallıyor. Uğur'a bak amına.
Oğlum nasıl yaratık?
geldim.
Uğur sınıfta koşuyordu, sıralarına sallanıyordu ya.
Onu onu satayım.
Aynı onun gibi ama.
Uğur bir kere sırayı kırmıştı ya lan, kaynatmıştık.
<laughs>
<laughs>
Gel lan.
Onun sayesinde dersten yatmıştım.
Gel lan.
Oğlum Berat Gök.
Hiçbir şey yok. Gömün ha.
Aa, Allah'ım yanıyorum. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Oğlum ne oluyor?
Allah'ım yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım yanıyorum.
Gel tam neyi pozu verecek.
Manzaraya karşı. Evet arkadaşlar. Her oyunda acaba
Arkadaşlar hepinize iyi günler arkadaşlar.
Arkadaşlar biz video dışında biraz kasıldık.
YouTube
<laughs> Böyle bir ev yaptık kendimize.
<laughs> Video dışında biraz kaçın.
şey, her YouTube videosunda var ya tipler. 1tane mal, 1tane çok bilen, 1tane Laz. Lazlar ama her yerde var ama.
<laughs> Ya sen nasıl kendine öyle bir yer bulabiliyorsun ya? Ben hiç denk gelmedim öyle bir YouTube videosuna.
Bak 1tane laz, 1tane mal, 1tane bilen falan.
Mal olan sensin abi Berat.
Benim diyeceğini biliyordum amına kodumun orospusu seni.
Hatta spastik özürlü amına. Dişlerini bile fırçalamıyorsun oğlum. Daha ne olabilir ama.
Ya sus, senin dişin bile yok amına kodum.
Yürü lan, dişlerim sana bin basar. Amına s- Plastik kemirmekten dişlerin soyulmuş amına.
<laughs> Ya senin dişini attığın içine. İçinde böyle şap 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 şap.
Hadi çıkalım yoksa Berat'a atlayacağım ben.
<laughs>
Alt F dört çekiyorum.
Bu iti koy.
Yapacak bir şey yok.
Abi amına koyuyorsun ama bütün odunları düşürüyorsun alırken amına.
Oğlum bilerek yapıyorum lan. Halk çalışsın amına. Ben hemşerimden böyle gördüm. Eziyet etmeyi gördüm orospu çocuğu. Hamza bunu kes moruk kayıttaysa eğer. <laughs> Almasınlar.
Evet abi.
Bende de var.
Oynayabiliriz ha. Hem de mod mod var.
Oğlum. Arabaya ne oldu? Berat?
Amına koyayım, takla attırdınız arabayı.
Bir şey olmaz abi, bir takla.
Geldi geldi geldi.
Nerede lan?
Onu dikkat et.
Yapıştırın şunu.
Ya at şunu.
Ya Hamza şunu bir öz yapamam amına.
Kendisi Ceyda Hanım, kendisi Ali Bey.
Hamza sen kayda alıyor musun?
Kahve içmeye bana uğramışlar. Bugün akşam çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir.
Tamam, let's go.
<laughs> Tamam hadi lan gel.
Kendisi Ceyda Hanım.
Çek. Aha.
Hadi.
Bakıyorum.
Hadi devam.
Hamza kayda al umarım moruk.
Hadi başla.
Hadi bir, iki, üç. Sağ sola dönerek, sağ sola dönerek. Sağ sola dönerek.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Ananı yandan kırdım.
Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Abi vurdu beni.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Ekrem Ata'ya vurdum yanlışlıkla.
Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Kaldırın
İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymuyor.
Öldü.
Öldürdüm.
Yiyin onu çocuğunu.
Aş edelim.
<laughs>
<laughs> Abi bu nasıl bacaktan falan kopuyor?
Ayşe dedim.
Nasıl oluyordu o?
Vur abi kopar.
Ben...
I don't want the penny.
Ne oluyor lan?
Fucking money! Money's money, lad! Yeah, you're getting yourself all upset. Money!